Ole Gunnar Solskjaer yönetimindeki Beşiktaş, İrlanda temsilcisi St. Patrick's Athletic'i elediği takdirde, UEFA Konferans Ligi Play-off turunda Astana, Kazakistan, Lausanne, İsviçre eşleşmesinin galibi ile karşılaşacak. İlk maç 21 Ağustos'ta deplasmanda, play-off turu ilk karşılaşmaları 21 Ağustos'ta, rövanş müsabakaları ise 28 Ağustos'ta oynanacak. Beşiktaş, ilk maçını deplasmanda oynayacak. Arda Uranlı Shakhtar Donetsk'e taraftarı önünde 4-2 yenilen siyah beyazlılar, Polonya'da oynanan rövanşı da 2-0 kaybederek UEFA Avrupa Ligi'ne havlu atmıştı. Playoff turu eşleşmeleri Hamrun Spartans, Malta, Maccabi Tel Aviv, İsrail, RFS, Letonya, KuPS Kuopio, Finlandiya. Rijeka, Hırvatistan, Shelbourne, İrlanda, Vikingur, Faroe Adaları, Linfield, Kuzey İrlanda. Zrinjski, Bosna Hersek, Breidablik, İzlanda, Milsami, Moldova, Virtus, San Marino. FCS, Romanya, Drita, Kosova, Differdange, Lüksemburg, Levadia Tallinn, Estonya. Olimpija Ljubljana, Slovenya, Egnatia, Arnavutluk, Lincoln Red Imps, Cebelitarık, Noah, Ermenistan. Strasbourg, Fransa, Vikingur, İzlanda, Brondby, Danimarka. Silkeborg, Danimarka, Jagiellonia, Polonya, Hajduk Split, Hırvatistan, Dinamo City, Arnavutluk. Panathinaikos, Yunanistan, Shakhtar Donetsk, Ukrayna, Servette, İsviçre, Utrecht, Hollanda. Anderlecht, Belçika, Şerif, Moldova, Aris Limassol, Kıbrıs Rum Kesimi, AEK Yunanistan. Viking, Norveç, Başakşehir, Universitate Craiova, Romanya, Spartak Trnava, Slovakya. Crystal Palace, İngiltere, Fredrikstad, Norveç, Midtjylland, Danimarka. Lugano, İsviçre, Celje, Slovenya, Banik Ostrava, Çekya, Avusturya, Wien, Avusturya. Rakow, Polonya, Maccabi Haifa, İsrail, Kauno Zalgiris, Litvanya, Arda, Bulgaristan. Partizan, Sırbistan, Hibernian, İskoçya, AEK Larnaca, Kıbrıs Rum Kesimi, Legia Varşova, Polonya. Levski Sofia, Bulgaristan, Sabah, Azerbaycan, AZ Alkmaar, Hollanda, Vaduz, Liechtenstein. Polissya, Ukrayna, Paksi, Macaristan, Fiorentina, İtalya. AIK, İsveç, Győr, Macaristan, Rapid Wien, Avusturya, Dundee United, İskoçya. Klaksvik, Faroe Adaları, Neman, Belarus, Rayo Vallecano, İspanya.
Lausanne, İsviçre, Astana, Kazakistan, St. Patrick's, İrlanda, Beşiktaş. Larne, Kuzey İrlanda, Santa Clara, Portekiz, Balkani, Kosova, Shamrock Rovers, İrlanda. Rosenborg, Norveç, Hammarby, İsveç, Mainz 05, Almanya, Sparta Prag, Çekya, Ararat, Ermenistan, Riga, Letonya, Beitar, İsrail. Haken, İsveç, Brann, Norveç, CFR Cluj, Romanya, Braga, Portekiz. Ok, Yunanistan, Wolfsberger, Avusturya, Araz Nahçıvan, Azerbaycan, Omonoia, Kıbrıs Rum Kesimi.